Aa, bu ne? Hayır, Seek kovalamacası. Aman Allah'ım, bu damlaya Seek mi? Böyle cringe YouTuber'lar gibi yapayım mı? Aha, geliyor. Huhu. Şuradan gitti. Şuradan. Ya kafama taş düşüyor. Şuradan gitti, gördüm. 143. Şuradan. Ay, kafama taş düşürüyorlar. Aa, önümde yıkıyor. Önümü yıkıyor. 144. Şuradan. Ya kafama taş, önümü de yıkıyor, kafama da taş da düşürüyor. Ölmek istemiyorum.